Başladı.
Arkadaşlar, şimdi bu kutunun içinde ne var? Ne yok? Bakacağız. Şimdi bu kutu ne isterseniz açılmaz. İşte video izleyenler var ama bu kutu açılmaz. Açılmaz. Burada bir kazma var. Yani kilit. Bak açılmıyor. Ama bir vurdum, iki vurdum, üç vurdum, dört vurdum, iki vurdum. Ve uğraştım, uğraştım. Sizin için hediyeler. Görüşürüz. Mua! Şaka şaka. Videoyu kaybetmeyi de unutmayın. Herkes şuradan bir kaybettireceğim. Ha, burada da video var, burada da video var. Yukarıda da, altta da. Yuvarlak tuşa basın, yükleyin. Bu video çok önemli. Hemen hemen videoyu like atmayı da abone olmayı unutmayın. Ve bu kutunun içinde ne görmek istiyorsanız videoya kalpler atın. Mua! İşte kalp burada. Ha! <laughs> Hadi videoya devam edelim arkadaşlar. Mal mal hareketler yapmayalım. Hadi. Bu kutu. Değil mi? Açılmaz. Burada bir gizli hediye var. Evet, istiyorsanız yani. Burada gizli kutu var. Elimde var. İşte yani. Ne yaparsanız yapın açılmaz. Bak şu kız açılıyor. Bak açılıyor. Yemin ediyorum açılıyor. Bak. Hop hop hop. Bak. Açılıyor. Açmaya çalışayım ben. Bakayım bir. Tutmuyor zaten. Gelebiliyor. Bak bir. Nasıl açmamı istiyorsanız videoya devam edelim. Ne yapmamı istiyorsanız devam edelim lan.
İşte. Ben buradayım. Şimdi kaçıyoruz bak. Hep denedik. Hep açtık. Hep denedik. Buradan kalpleri atıyorum. Kalpleri at baba. Gönder baba. Herkese teşekkürler ediyorum. Siz bana yardımcı olun. Gönderin baba. YouTube kanalı. Var. Osman kanalı, Instagram, YouTube, TikTok, Instagram. Fotoğraf. Herden izleyebilirsiniz. Mua. Haydi bay bay. Ay ne zaman bitecek?
Bitti mi?